Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Tank Atlas oynayacağım. Buraya da epeydir video atmamışım. Yine arada kaynamış geçmiş. Unutuyorum ya. Bazen eğer bu kanala video atmazsam <laughs> diğer kanalın yorumlarını hatırlatırsanız hemen tekrardan ayarı veririz arkadaşlar. Problem yok. Şimdi buradaysa bu çocuğa hemen bir yardım edelim. Geç kalmasın oyuna. Ayakkabımızı büyü direnci yapacağız. Pasifim falan da var ya. O yüzden biraz da olsa yardım ederim. Daha erken katarım oyuna çocuğu. Zaten bu seviyede Atlas bir işe yaramıyor. Şunu hemen beraber vurursanız böyle bu koridorundayken size yakınsa tank için veya büyü için konuşuyorum. Ormancı hemen gelir karşı ormancı gelmeden. Hızlıca alırsınız. Bak risk yok, tehlike yok. Pençeyi de boşuna attı mesela. Atmasa da olurdu. 72 can varken attı. Güzel. Aşağıdan bir tur sola kill geldi. Ben 2 level değilim yalnız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle arka tarafı darlamamda fayda var. Güzel. Fiskesini aldık. Şu an buradan çıkabiliriz. Bence alacağımızı aldık. Gelemez buraya. Önünü de keselim de ne olur ne olmaz. 2 level olursak sonra bir tur oyun yapabiliriz. Şimdi Gus'ta taşlaştır var. Moskova'da da ilham var. Bir yandan güzel bir şey. Moskova'yı tek hatasında düşürebiliriz. 4 level'a kadar maalesef biraz sıkıcı geçiyor çar. Sonrasında da ulti yokken yine sıkıcı ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bir tur şurada bekleyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi. Belki arkadan Moskova falan gelir. Gelmedi. Kes kankam. Güzel. Şimdi aslında aşağıdakini kesebiliriz ama aşağıdakiyle vakit harcarsak devamında şeyimiz gidebilir. Nedir onun adı? Kaplumbağa gidebilir. Gus'u da kestiler. Arkadan Roger ölmez büyük ihtimalle ama Gus öldü. Bunu burada büyük ihtimal tam bak o süre ne süresiydi biliyor musun? Roger'ın chat'i açıp Gus'a mal yazma süresiydi. <laughs> Ya yazmadıysa hiçbir şey bilmiyorum bak. <laughs> Ya 1,5 saniye. Aha. Hadi bakalım. Çaldırdı. Oha, arabaya çaldırdı hem de. Şöyle iki tane vuruş atarak bunu keseriz.
Nor your desire.
Ah. Ah. Atmasaydım bari fiskemi ya. Ulan oğlum kombonu çocuğa atsam bu çocuğu keseceksin. Beni niye kesiyorsun? Turşu. He? Diğer komboyla bıçağı oynasan
Okay.
kesecektin onu. Hedef biz miyiz ya? Hı? Yazıklar olsun. Yeteneğim yok çikolata.
Change my northern veil.
Bunu keserim herhalde ya. Güzel. Ultim var ama fiskem yok. Arkamda ağır bir hasar yoksa ulti atmam.
Nose where it doesn't belong.
Gel.
Time to change, my northern veil.
Gel sana atacağım ya. Hiç çoktan iyidir yani. Ama sen kule altında öldün. Üzgünüm. Base atacağım. Aslında oynayabilir mi? Bekle.
Regret fills the faces of all drowning men.
Bekle biraz bekleseydin. Yeteneğim yok ya. Yeteneğim bekle. W'sunun bekleme süresi çok fazla. Böyle olmasa aslında char oynanabilir bu arada.
The ocean is not just our home.
Yine oynanır da bekleme süresi çok fazlaymış.
It is who we are.
Moskov'u görmeye çalışıyorum burada mı değil mi diye. Ama galiba gitmiş ya.
I can't see through the ocean, nor your desire.
Okey. Tamam sal beni. Ölmem. Oha! Şaka mısın? Kule öldü ha. <laughs> Bir şey diyeyim mi? İki kere öldüm. Ya ikisi de amaçsız saçma salak ölümlerdi yani. Ve yapabileceğim hiçbir şey yok. Oha doğa rüzgarı çıkmış. Çok güzel oynadın. Aslanım benim.
Of the oceans.
Tebrik ederim. Çok iyisin işte. İtem kontrol etmemenin en büyük zararından bir tanesi. Doğru item oğlum ne olacak? Carry var karşısında.
Bottom of the sea.
Alucard'ı da yapmış. Bak gördün mü ne ilk itemi? Adam patlattı direkt kafana. Sen de ne ilk itemi doğa rüzgarı yazarsın anca. Adam tokatladı. Char çok hantal. Oynarken rakibin itemini kontrol etmek de çok önemli. Şunu bozduralım burada. Arkamdan gelirseniz oyun yaparım bu arada. Bu korkudan şimdi sarıya basar. Biraz bekle. Gel. Gel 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 gel. Kes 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 kes. Çok güzel. Bu da düşer. O da düştü. Tertemiz. Arkamda olun kardeşim, rahat olun. O da satmış. Asist verdi mi? Verdi. Güzel. Bak kaplumbağaya boş verin. Gelin kule alalım. Ormancı dönsün. Keri gel. Keri niye base atıyorsun hayatım?
Of the oceans.
Niye bir gel. Heh. Adam zaten ölü ya. Gel. Gel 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 gel. Sen gir.
Tides rise, tides fall.
Vur abi. Vur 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 vur.
Way.
Tanklarız bir iki vuruş. Sıkıntı yok. Vur. Bu kadar. Niye base atıyorsun yani? Lüzum yok. Ultim tekrardan geliyor. Kaplumbağa fight atmamız lazım ama şu anda. Aferin. Benim ADC'me sakın bir daha gireyim deme. Hop.
Don't stick your nose where it doesn't belong.
Şu kardeşe vurmamız lazım. Gel.
Ask the sea for mercy.
Kes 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 kes. Kes onu. Onu da kes. Bana oynadı ama.
Pek doğru hamle sayılmaz gibi. Çıkmamızda fayda var. Bu arada parlak zırh doğru item.
The ocean is not just our home.
Şimdi Ayaz'ı da yaparım. Sonra bir tane antik zırh yaptığımda zaten ölümsüze yakın olurum.
It is who we are.
Bir Athena bir de bir savunma, bir büyü, fiziksel savunma itemi daha ihtiyacımız var. Onu da es geçmemek lazım.
Resting at the bottom of the sea are cold bodies.
Oha çok fazla ileri gitti. Bu kadar kesemezsin beni. Bana oynama. Parlak zırh yaptım. Ölmem ben. Base atacağım. Şu kaplumbağa desteğini salmayalım.
Regret fills the faces of all drowning men.
Ya yapma şunu. Ver şimdi Ayaz'ı bana. Kaplumbağa çok geç kaldık ama yani kazandırdım herhalde yani bu saate kadar iyiydik. Bu saatten sonra da işinizi yapın gençler.
I can't see through the ocean, nor your desire.
Fiskeme çok var. Her fiskem geldiğinde bir oyun yaparım. Problem değil. Ama o ana kadar sakince bekle. Oğlum bottaki farmın güzelliğine bak ya. Ne yapayım şimdi? Aa bak iyi ki buraya gelmişim bu arada. Buraya kimse gelmez gençler. Görüyor musun şerefsizliği? <laughs> Abi bak 3 oldu. 3'ü de salak. <laughs> 3 oldu. 3 oldu ya. 3 oldu yani. <laughs> Lan Atlaslar acır kesiyorum. Minyona ölüyorum ya. Minyona ölüyorum. Sonunda pençesi de vardı üzerimde. Acaba minyon vurmasa da pençeye gider miydim? Onu merak ettim şu anda. Gerçekten yazık ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Resting at the bottom of the sea bodies.
Gençler fiskem geliyor. Ultim de geliyor. Hiç acımayız bak ben size söylüyorum. Bu arada bu çarla yanlış şey yapmışım ya. Benim oyun tarzıma biraz daha şey uygun düşer.
Tides rise, tides fall.
Gizlen. Çünkü fiske çok şey gelmiyor ya.
This is the way.
Bu arada böyle burada beklemem yanlış gençler. Şuradan görüş vermem lazımdı. Benim hatam burası.
Don't stick your nose where it doesn't belong.
Aşağıda bir tur Moskova olabilir. Moskova yok. Ama şu çimlere bakalım kimse var mı diye.
Feel the surge of the oceans.
Yok. Ya çimlere bakacaktım ya da buradan biri gelmesin diye görüş verecektim arkadaşlar. Tank geliyor ama problem yok. Okey. Işınlanmam var. Abi buna fiske atmaya değmez bir kişiye ya.
I can't see through the ocean, nor your desire.
O da öldü zaten. Güzel. Galiba bunu aldığım için bunlara destek veriyorum ya. Destek verdiğim için de otomatik olarak asist veriyor mu acaba? Böyle bir şey var mı? Fiskemi bir kişi için atmak istemiyorum.
Time to change my Northern Vale.
Bir kişi için atmak istemiyorum. Atmayacağım da yani şu anda. Ama atsaydım bir kere daha dönmüştü şu anda bu arada.
The ocean is not just our home. It is who we are.
Şuradan dönebilir bu arada, dikkat et. Onu kesmeye lüzum yok. Kesemeyiz de zaten. Benimle beraber gelsene. Gel şuraya. Mavisini kesmeye gelecek o şimdi.
Regret fills the faces of all drowning men.
Niye ultini açtın? Nasıl keseceğiz kanka birazdan bu adamı? Mavisini oynayacaktık burada ya. Hasar çıkartamazsın ki artık.
The ocean is not just our home. It is who we are.
Kesebileceğiz mi bari? Diğeri kaçmasaydı bir anlamı... Oh güzel, tamam o da öldü. Nice. Güzel. Lord'a gir abi. Lord almamız lazım. Gel.
Resting at the bottom
Ama siz alacaksınız, ben değil.
are cold bodies of the
Ben şöyle şurada kollayacağım arkanızı. Gelen giden var mı? Hatta şurada şu canlı da base atsam.
tides rise, tides fall.
Niye vurdun bana?
This is the way.
Bana neden vurdun? Yeniden doğma yapalım. Son fight'ta bitmez büyük ihtimalle ama. Şimdi fiskeme çok fazla var. Bu fight'ta oyun yapma şansım birazcık az. Ölmesen daha iyi olur. Bekle Ecük. Birazcık bekle. Tapın itilmesi lazımmış bu arada. Ama böyle Lord geldiğinde iki koridoru ilerletip sonra buradaki oyunlar bittikten sonra da o gelen tek koridorla oynamak da pek mantıksız sayılmaz bu arada arkadaşlar.
Feel the surge of the oceans.
Güzel. Fiskeme çok fazla var hala. Fiskeme hala çok fazla var.
I can't see through the ocean, nor your desire.
Tek koridordan oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Birazcık şöyle fight'a kafalarını soksalar şuradan girsem direkt atsam. Öleceğim yüksek %90 ama oyunu kazandıracağım.
Time to change my northern veil.
Biraz bekle. Umarım mid'e dönmezler. Mid'i itin ki. Hadi itmeyin ki şuraya çakılsın hepsi. Gel. Ben öleyim. Ölmedim de kule de bende kalmadı. Güzel. Güzel. Çıkmakta fayda var ama da çıkamayacağız gibi gözüküyor. Evet öldük. Problem yok. Problem yok. Orayı da kesersek güzel. Hadi. Gidiyor. Çok güzel. Şu az önce bitse ne olurdu ki? Ben de burada ölmezdim. Mis gibi çıkardım. Güzel. İki kule açtık. Şimdi bir sonraki fight'ta fiskem olacak. Fiskemle beraber oyunu zaten bitirteceğim. İnşallah. Yani öyle umuyorum ama bir bakalım. Faşa'nın canını falan doldurup tekrardan buraya dönmesi lazım. Atenam varken ya anacım bağırma ya. Senin sesin duyulmasın diye boş boş konuşuyorum 2 saattir. Alo! Wow! Ula bağırma oğul.
Where it doesn't
Fiskem var. Toplan. Toplan abi. Toplan. Şimdi bu Alucard bir alsın ormanlarını da. Ondan sonra girelim.
Time to change my veil.
Fiskem hazır. Tek koridordan gelirseniz parçalarım. Carry yok ama carry'e ihtiyaç da yok. Alucard Faşa benimle beraber koordineli bir şekilde girerlerse parçalarım orayı.
I can't see through the ocean, nor your desire.
Hoş geldin Rio. Rio hoş geldin Rio. Şu an minyon üstte var. Lord'u mu bekleyelim ya?
Feel the surge of the oceans.
Oyun bitebilirdi aslında. Ama bir hata yaparsam oyunu sattırabilirim. O da var. Görüş aldı. Tam Lord'a saldır.
Regret fills the faces of all drowning men.
Aha. Gel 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 gel. Gel. Güzel. O ölmez ama saf şey geldi. Sarası geldi. Kuleye saldıralım. Kuleye saldıralım. W da geliyor zaten. Bunları darlamaya devam. Top kuleye niye kimse vurmadı? Minyon bitmiş çünkü. Bunları base'den çıkartmayabiliriz. Bana vurması şu an bir şey ifade etmiyor.
Resting at the bottom of the sea,
Bence saldıralım, oyunu bitirelim abi.
bodies.
Çok güzel, o öldü zaten.
The ocean is not just our
Ultim gelirse gerek bile kalmadı.
who we are.
Ve oyun bitti. Ah, temiz maçtı ya. Kill sayım az olduğu için büyük ihtimalle MVP bende kalmaz ama yine de çok yakın bir sayıda bir şey almışızdır diye düşünüyorum. 11-3, 9.9. Güzel. Evet, böyleydi. Ultiyi beklemek ve Atlas'a göre oyun oynamanız çok sağlıklı olur arkadaşlar. Tabi her Atlas böyle oynamaz. Her böyle oynayan Atlas'ın da arkasında böyle destekleyen takım olmaz falan filan. Tabi muhabbetleri geçiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.